Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Phasmophobia'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Phasmophobia'da normal bir modda hayaleti avlamaya, bulmaya çalışacağız. Öncelikle bugün ee, Tanglewood haritasında böyle küçükten bir başlayalım. Ekipmanlarımızı ekledik. Evet. Görevlerimiz neymiş? Önce, önce öncelikle görevlerimize bakalım. Hayalet birini kovalarken hayaleti bir tütsüyle uzaklaştırın. E M F ölçeriyle doğaüstü olay kanıtı bulun. Tütsü kullanarak hayaletin yakından temizleyin. Gayet güzel, kolay görevler çıktı. Çantada keklik bunlar. Şimdi hayaleti bulmak için klasik ben ekipmanları bir alayım. Şöyle tripodumuzu da alalım. Şu tripod var ya, oyuna geldiğinden beri o acayip iyi ya. Evet. Hmm. Girelim bakalım Tanglewood. Işıkları bir yakalım. Aa, oldu mu şimdi? Girişte çıktı ya. Neyse iyi. Şimdi şunu şöyle yapacağım. Kapı sesi. Tamam. Buralara dokundun. Buraya da dokundun. Buralara çok dokunuyor. Ben şöyle bir dur. Geliyorum. Işığı da açacağım. Çok aksiyonlu başladık. Sonumuz hayır olsun. İki kameraya gerek yok ya. Tamam. Süremiz işliyorken diğer eşyaları kurulalım biz de. Ama aktif bir arkadaşımız mevcut. Şu mikrofon, mikrofonu niye götürüyorum arkadaşlar? Ee, sebebi şu. Ve odaya da biraz yakın olsun. Şöyle dursun. Konuşalım. Ben bu arada kapıya dokunuyorum. Konuşmuyoruz. Öyle mi? Bir şey açacağım. Şimdi arkadaşlar mikrofonu koymamın sebebi bazen akıl sağlığım çok düşüyor. İçeri girdiğim anda bu durum gibi, a, e, pardon konuşamadım. Bu durum gibi hayaletin kapıda hani giriş yerinde olduğu zaman maalesef içeri girmek çok riskli. Tütsümüz vesairemiz yoksa. Hayalet bir anda alabiliyor. Kapıda içeri adımınızı attığınız zaman kapı kapanıyor, av başlıyor. Bir U V bakalım.
Bu tür durumlarda içeride ne düşürdü, ne etti, seslerini anlamak için, etkinlikleri anlamak için yaptığım bir şey. Şimdi hayaletin tam yerini bilmiyoruz. Koridorda gibi ama şu odanın içinde de olabilir. Girelim. Şimdi bu arkadaş galiba parmak izi çıkarmıyor. Mikrofonum şey olsaydı konuşurdum arkadaşlar ama şöyle bir dur. Yerini... Tamam. Şöyle. Wraith değil. Bu arkadaş burada gibi. Wraith değil. E M F üç falan. Burada da etkileşim verdi. Parmak izi verebilir. Verdi. Ultraviyolemiz var. Dondurucu soğuk da olacak gibi. Tamam. Bu mumu nasıl alıp yakabilirim? Yakamam. Oh. Oğlum şöyle şeyler yapma ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne? E M F beş yok büyük bir ihtimal. Şimdi hayal ultraviyole gördük. Kameraya bakalım. Kamera burada. Hem burayı bir görsün. Ben şunu da götüreyim. Bunu da ver. Tuz da alayım ya. Fotoğraf çekeriz. E yok gibi. Şöyle. Kameramı bulamadım. İyiyim. Arkadaşlar ben bir şey açıp geliyorum. Galiba sigorta burada değil.
İçeride biri yürüyordu. Av başladı sandım. Bak kendin gibi davran. Adam o. Sinirimi bozma. Buraya saklanamayız. Aç şurayı. Bu sanki E M F beş verecek gibi ama. Tamam, anladım. Aç şurayı. Patlattın mı? Buraya saklanmamız pek bir işe yaramaz. Aç şurayı. Müzik kutusu yok. Aşağı bir bakalım. Şimdi buradasın. Kapılarla oynayan bir arkadaş bu. Ayna yok. Gidelim. Bu arkadaş fazla hareketli. Akıl sağlığımız altmış sekiz. Yakında av başlatacak kıvama gelmiş. Duyduğunuz gibi şu an kapı açma seslerini falan duyabiliyoruz. Ghost Orb yok büyük bir ihtimal. Hayalet küremiz yok gibi. Hmm. Feneri ver. Bunları götürelim. Bura böyle bir koyalım. Bir tane de böyle koyalım. Bir daha bir konuşmayı deneyeceğim şunda. Yok, bana da yok. Aç ışığı. Ya da kapat ya. Bunu az daha yakın açacağım. Ve aç da kaçı, kaçacak yerimiz olsun. Beş parmak. Beş parmak. Obake falan mı diye bakıyorum. Hepsi beş parmak. Hmm. Soğukluk ne alemde? Fırın altında.
Ne oluyor la? Sen ne yaşıyorsun kendi kendine? Manyak vallahi ya. Tütsülerimizi çakmağımızı yavaştan almak elzem oldu. Bir Dots izleyelim. Bakalım Dots var mı? Kapı açıyor. Kapıyı elliyor Fas orada. Yani iki holde de şey yapıyor, etkileşime giriyor. Şimdi hayalet küresini bir çek. Ultraviyoleyi gördük. Yazı göremedik. Dondurucu soğuk öyle. Şimdi şu hayaletlerin arasında bir kere Demon olduğunu sanmıyorum. Mimik olabilir, bir hayaleti taklit ediyor olabilir. Güçlü bir ihtimal. Jinn olabilir, ışığı kapatmadı. Myling olduğunu düşünmüyorum şimdilik. Hantu avından anlarız. Poltergeist. O beke de çıkabilir. Çok kapı elliyor. doksan dört iken akıl sağlığım. Böyle şeyler yapması pek normal değil. Bir şu hareket sensörüyle bir davranışlarını bir anlayalım şu arkadaş. Şöyle. Ver fotoğraf makinesi. Oğlum bu buraya geldi şimdi de. Dondurucu soğuk verdi. Arkadaşlar bu bu arkadaş normal değil.
Bu arkadaş hiç normal değil. Şimdilik bitti şey. Bak burada etkileşime giriyor. Burada giriyor. Orada giriyor. Büyük bir ihtimalle mimik bu. Şimdi şu şuralara kadar şey yap. Şimdi burayla mı uğraşıyor? Olmadı, bunu sil. Bu da olmamış. Nasıl olmuyorsa. Dondurucu soğuğu işaretledik mi? İşaretledik. Hantu, mimik, jin. Büyük bir ihtimalle mimik. Ama hava hazırlanıyor yavaştan. Yavaştan hava hazırlanıyor. Demon da olabilir. Demon'ı düşünmüyorum dedim ama bakın akıl sağlığım çok da düşük değil. Şu an girdiğimde av başlatırsa büyük bir ihtimalle Demon. Mumu da verdi. Bunu da ver. Görevlere bir daha bakacağım. Kanıt bulduk. Ya bir tütsü kullanmamız lazım. Bu arkadaş şurada da av başlatabilir. Bir dakika. Görev. Tamam. Bir tütsüyle uzaklaştırma kaldı. Gidelim. Şunu bir at. Dursun şurada. Takıldığım yere bak. otuz yedi mi? Allah Allah. Evet, Ghost Orb gözükmüyor.
Şimdi bir bakalım. Ultraviyole ve dondurucu soğuk bulduk. Mimik olması için şeyi bulmamız şart. Kameranın birini alıp odalarda hayalet şeyi var mı bakmam lazım, küresi. Ruh telsizi vermediğini varsayalım. Dots da vermedi. Küre de yok diyelim. E M F beş verirse Jinn. Hayalet yazısı olursa Demon. Ama tabii ki emin değiliz. Bunları bir kaldırayım kafam karışmasın. Yani şu dört hayalet arasında Mimik değilse, Demon değilse avından anlayacağız ya, bakalım. Oğlum ne geçtim lan? Mumu söndürdü. Buradan geçiyor paso. Bu sağlığımız oldukça yüksek. Ver şunları. Tamam ya, yeter. Saklanacağımız yere gidip hazırlık yapalım. Ver şu şeyi. Diğer yerleri de bir gezelim. Buraya saklanamam. Bebek var. Bebek çok bir işime yaramaz ama. Aşağı inebiliriz. Aşağıda saklanacak yer var. Oğlum. Sustum şundan. Evet, şey kapatmaması da Jin'i biraz destekliyor. Evet, buradan da geçti. Güzel. Biraz etkileşimin azaldı sanki. Bana mı öyle geldi? Orb. Hayır, yok gibi. Galiba orbumuz yok arkadaşlar. Dur burada. Parmak izlerine bakmam lazım.
Hep beş parmak. İki yerde nasıl şey olur? Her yerde etkileşime giriyor arkadaş. Gel aşağı inelim. Ver şu bebeği. Oyna bana. Işık kaynağı mı alsaydık? Nasıl attım lan? Neyse kibrit yakarız. Al baş. Çevir, çevirme görevi oldu mu? Tam hazırlanıyordum ya. Neyse. Yani hızı normaldi. Abartı bir şey yoktu. Evet. kırk dört. Ne olmuş daha buna? Hı. Hayalet. Beyaz şey yapmış. Ultraviyole dondurucu şok bulduk. Ee, bu değildir. Hantu değil. Dondurucu soğuk yerinde hiç hızlı şey yapmadı. Mimik de değil. Cin bu büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar. Büyük bir ihtimal Cin. Çünkü hiç kapatmıyor. Hala şeyi kapatmıyor. Dedim ve beş. Yanılmış. Ağzına sıçarım. Siktir git ya. Allah Allah. Tamam cinmiş işte. Nasıl sigortayı kapatıyorsun lan sen? Allah Allah. Ödüm koptu ya. Yürü gidiyoruz ya. Allah. <laughs> Aa, bu neymiş arkadaş?
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Aa, Sunny Meadows atıl, açıldı. Evet, bunlar açıldı. Haritalarımız açıldı. on yedi levels. Ee, ne zaman şey oluyoruz? Deneyimli yirmi. Profesyonel modumuz yirmide açılıyormuş. Çok bir şey kalmamış arkadaşlar. Ee, sonra kabus. Kabus zaten cinnetle kabusu çok sevmiyorum. Bunu yapmıştık. Evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Phasmophobia serimizde görüşmek dileğiyle.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Hoşça kalın.